Sayın Valim, Şireci ailesi daha önce bize okullar yaptırmışlardı. Sizin öncülüğünüzde başlayan Eğitime yüzde yüz kampanyasında da bir okula destek oldular. yirmi dört derslikli bir okulun tamamını kendileri yaptıracaklar. Eğitim camiası adına kendisine teşekkür ederim.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sayın Şireci, sizin dinleyelim. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Allah.
Allah razı olsun. Sizin?
İnşallah daha şey olur.
Biz de bu e, hayırlara yatırım yapmaya devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah Gaziantep'imizde biz de ilerleyen zamanlarda daha güzel güzel şeyler yaptıracağımıza inanıyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun inşallah, devam gelen olsun.
Evet, amin. Muhammed Bey.
Dilimiz hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet, hem siz hem çocuklarınız hayır hasenet konusunda elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Bu yüzüncü yılda yüz hayırseverde de bu desteği verdiniz. Size, çocuklarınıza, ailenize teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Allah hayırlı etsin. Allah sayılarınızı artırsın.
Sağ olasın. Hemen yer. Evet.